Evet, yine en sevdiğim üyelerimden biri. Hiçbir videoma yorumunu esirgemez. İlk izleyenlerden ve yorum yapanlardan. Onu daha önce de yaptığımız maçlarda biraz zorbalamıştım. Zorbalarsam, daha doğrusu belki yenebilir bilemiyorum ama şu an zorbalarsam bana küsmeyeceğini düşünüyorum. Keşke sen beyazla oynasaydın. Şu an avantaj bizde. Daha önceden tecrübeli ve idmanlı arkadaşımız. Geçen ay da onunla maç yapmıştık. Evet, filleri değiştik burada. Siyah olmasına rağmen merkezi güçlü. D birden veziri isteyebiliriz şimdi. Ama rok yapmakta geç kalıyorsunuz. Şu an mesela yine rok yapamadı. Az önceki yapımız da Greco yapısına dönmüştü. Greco matını bilen varsa kale F birdeyken Greco yapılabilirdi. Şimdi düşünelim ne yapacağımızı. Şu an muhtemelen fil ya da at oynayacak. Panik yaptı.